Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz. Arda Güler'le ilgili haberlerimiz var. Xabi Alonso'nun Arda Güler kararı soyunma odasını karıştırdı. Bununla beraber iki tane daha haber var. Toplamda üç haberlik bir video olacak ve yavaş yavaş haberimize geçelim. Arda Güler'in formasını giydiği Real Madrid'de Jude Bellingham'ın sakatlığını atlatıp sahalara geri dönmesinin ardından takım içerisinde çalkantılı bir dönemin başladığı iddia edildi. Kaynağıyla beraber vereceğim. Merak etmeyin. Kaynağıyla beraber vereceğim. Ee, İngiliz Yıldız'ın sakatlığının geçmesinin hemen ardından kadroda yer bulmasının diğer futbolcular arasında iyi karşılanmadığı ileri sürüldü. İspanyol basınında Don Balon'un haberine göre teknik direktör Xabi Alonso'nun Bellingham'ı ilk on bire döndürme kararı şu anda daha formda takım arkadaşlarının olduğunu düşünen kadrodaki bazı oyuncuların hoşsuzluğa, hoşsuz, <laughs> söyleyemedim, hoş, hoşnutsuzluğa yol açtı. Oh be, söyledim. Bazen böyle trak geliyor, söyleyemiyorsun. Haberde Arda Güler ve Franco Mastantuono'nun antrenmanlarda daha özverili oldukları ve yeteneklerini sergiledikleri belirtilerek özellikle Arda'nın canlılığı, hareketliliği ve cesaretiyle takım arkadaşlarının dikkatini çektiği vurgulandı. Mastantuono da haberde övülmüş, Arda Güler de övülmüş. Jude Bellingham'ın tabii ki bu Getafe maçında ilk on bir başlatılmasıyla ilgili birkaç tane teori var. Bu teorilerden hiçbiri aslında E, basında yazarlar veya herhangi bir işte köşe yazısı, bir editör veya bir haberle alakalı da değil. Sosyal medyadaki teorilerden, taraftarların teorileri. Üç tane teoriden birincisi Arda Güler'in Getafe maçında, yani eskiden e, Arda Güler deneniyordu ya bazı maçlarda. Şimdi artık Jude Bellingham deneniyor. Arda Güler daha banko görünüyor. Diğer teorilerden bir iki Şampiyonlar Ligi haftasına girdik. Şampiyonlar Ligi maçında ve hafta sonunki derbide e, Arda Güler'in tercih edileceği için onun bir dinlendirme sürecine sokulmaya çalışıldığı vesaire vesaire birçok teori var bununla ilgili ama tabii ki bir gerçek var. Getafe, <laughs> Getafe maçında e, Arda Güler oyuna girdi ve maçı çeviren isim oldu. Arda Güler oyuna girdikten sonra Real Madrid'in Getafe karşısındaki etkinliği arttı, pozisyon bulmaya çalıştı. Tabii ki kartlar da bu işin içinde ama sonuç olarak çözülmeyen bir kilit vardı ve o kilit Arda Güler'le çözüldü ve Mbappe ile de noktası konuldu. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Hemen işte e, Mbappe Vinicius Junior'a koştu da Arda'ya koşmadı da, ya zaten Arda orta sahada bir yerde, yani orta sahada da ceza sahası yayının orada bir yerde. Gol atan oyuncu köşeye koşar. Yani o tarafa koştu. Orada da Vinicius Junior olduğu için Vinicius Junior'a gitmiş oldu. Ondan sonra zaten Ekstra sevinmenin sonrasında Arda Güler'le Mbappe ayrıca bir sarıldı. Tabii bunları reji e, ilk anda ekrana getirmiyor. Sonra tekrarlarını verirken ekrana getiriyor. Ama o ilk andaki ekrana getirmediği durumlardan dolayı da böyle haberler çıkmaya zaten şey meyilli. Haberler böyle eli kulağında. En ufak bir şeyde reji bir tuşa bassa oradan başka bir ekrana geçse, ha bak Mbappe Arda Güler'i görmezden geldi gibi oluyor. Halbuki statta o, o öyle bir şey olmadığı görüyorlar. Sonradan işte taraftar videoları falan yayınlanıyor. Oralarda da net bir şekilde görülüyor. Haberin devamında Jude Bellingham'ın henüz fiziksel ve zihinsel olarak en iyi formuna ulaşmadığı yorumun yapıldığı, detaylarında yıldız futbolcunun yüksek maliyetinin Xabi Alonso'yu onu kadroya almaya zorladığı ifade edildi. Bazı oyuncular vardır oynatılmak zorunda kalınır ki Türkiye'de de bunu yapmak zorunda olan bir büyük var. Üç büyüklerden biri. Söylemeyeceğim, tahminleri de alırım yorumlarda. Sportif denge ve takım içi adaleti sağlama konusunda sıkıntı yaşayan Xabi Alonso'nun özellikle Arda ve Bellingham'ı bir arada oynatacağı formül aradığı belirtildi. Gene Don Balon'un haberinde. Real Madrid'in geçtiğimiz pazar günü Getafe'yi deplasmanda bir sıfır yendiği maçta Bellingham ilk on birde yer almış, Arda Güler ise yedek kalmıştı. Arda altmış beşinci dakikada Eduardo Camavinga'nın yerine oyuna dahil olurken sekseninci dakikada Real'e üç puanı getiren golü atan Kylian Mbappe asistini yaptı. Oradan da Camavinga'yı doğru söylüyorum, bilenler bilir. Hemen de yapıştırıyorsunuz kıymetli dostlar. Evet, şimdi tabii ki bir Şampiyonlar Ligi ve sonrasında da şey maçı var, derbi var ve bunlarda da şöyle bir bilgi var benim elimde, de daha doğrusu basında da, benim elimde değil de basında. Arda Güler'in bu iki maçta da ilk on bir başlayacağı maça ilk on bir başlayacağı söyleniyor yüksek ihtimalle. Ama işte yine başka teoriler var. İşte gene böyle olsun, Bellingham başlasın, Arda sonradan girsin diyenler var. Hayır, Arda ilk on bir başlasın diyenler var. Ben bu konuda yorum yapmıyorum. Ben yorum yapınca da tepki çekiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde İspanyol devi Real Madrid sahasında son haftada zor günler geçiren Juventus'la karşı karşıya gelecek. Tabii ki bizim için de e, duygusal bir karşılaşma. Bir tarafta Kenan, bir tarafta Arda. Zorlu mücadele öncesi iki maçta iki puan toplayan Madrid'in ikinci sırada, iki maçta iki puan toplayan Real Madrid ikinci sırada yer alırken E, iki maçta iki puan, burada yanlış yazmış e, arkadaşlar benim notlara. E, Juventus yirmi üçüncü sırada e, yer alıyor. Real Madrid tabii iki maçı kazandı. Mücadele öncesi batı, basın toplantısında açıklamalarda bulunan teknik direktör Xabi Alonso Arda Güler'le ilgili neler demiş?
Şimdi hep böyle bir şey dedik ya, Mesut Özil gibi, işte ne bileyim Modric gibi falan, bir de Guti gibi diyenler var ama e, Xabi Alonso bunları birleştirmiş. İspanyol teknik adam bu sezon Real Madrid'de sık sık forma şansı bulan genç oyuncu için sadece kökeni nedeniyle değil kalitesi açısından da benzerlikleri var. Arda Mesut Özil ile Guti'nin karışımı gibi. Çünkü Guti hem oyun kurulumuna yakın oynayabilir hem de son pası verebilir de. Arda'yı ne kadar çok oyunun içinde bulursak o kadar iyi oynuyoruz. Gelişimi için onu teşvik etmeye devam etmeliyiz ama şu anki durumundan memnunum ifadelerini kullandı. Bu arada son e, bunlarla ilgili olarak da bir haber var. Bu haber aslında belki önümüzdeki günlerde yapacağım bir haber. Şu anda bununla ilgili net veri toplama <laughs> noktasındayım. Buradan da e, inceden doyurmuş olayım. Yeni bir sözleşme geliyor gibi Arda Güler'e Real Madrid kanadından. Çünkü şöyle bir durum var. Arda Güler'in Transfermarkt'taki değeri yükseltildi biliyorsunuz artık kırk beş değil altmış şu anda değeri. Ve Arda Güler'in bu değerinin yükseltilmesi sonrası Manchester United'dan bir şey geldiydi. Talep geldi. Manchester United diyorum. Manchester City'den bir talep geldiydi ve bu talep reddedildi. Bazı Türk basınındaki siteler bu red haberini ben iki gün önce vermiştim. Daha bugün yeni son dakika gibi veriyorlar. Değil. İki gün oldu. Hatta daha bile öncesinde oldu. Ben iki gün önce duyurduğumda bile en az iki günlük bir bilgiydi o. Ama Türk medyasında daha yeni yeni çıkıyor. Ama işte Florentino Perez Arda Güler'in serbest kalma maddesiyle ilgili bir böyle astronomik bir rakam yazacağı ve Arda Güler'in de maaşına zam geleceği konuşuluyor şu anda. Bununla ilgili de netlik kazanınca detayları bir başka videoda, yani önümüzdeki günlerde bir videoda yayınlayacağım kıymetli dostlar. Bunu da önceden buradan duyurun. Ama şu an henüz hala her şey daha söylentide, net bir şey yok. Onu da buradan belirteyim, sonra da beni suçlamayın. Ee, sadece bu bilgiyi vermek istedim. Hepinize de teşekkür ediyorum kıymetli dostlar. E, yorum yapmayı unutmayın. E, beğenmeyi unutmayın. Hype'ınız varsa hype'ınızı alırım. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın kıymetli dostlar. Bir video yapıyorum diye bir sürü şey istiyorum sizden. Kusura bakmayın. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Ben Oguzhan Poyrazoglu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.